Arkadaşlar. Önceki attığım videonun devamını yapacağım şimdi. Şu an tir tir titriyorum korkudan. Gidip bakacağım. Hakkınızı helal edin. İnşallah hiçbir şey yoktur. İnşallah hiçbir şey yoktur. Elimde kalemlikle gideceğim. Ha, hı, hı. Önce bir salona bakacağım, sonra çocuk odasına bakacağım. Haydi bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu kap şeyini kapatayım bir dakika. Gidiyoruz. Önce şuradan şöyle bir bakarsak. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi korkuyorum oraya gitmeye. Çünkü oranın karşısında tuvalet var oğlum ya. Arkadaşlar. Aa, çok kötü oldum. Salonda bir şey yok. Demek ki çocuk odasından bir ses geldi. Videoyu kapatacağım. Kapatacağım arkadaşlar videoyu. Salona baktım, yoktu. Oraya da bakmak istemiyorum. Annem gelip gelince bakacağım. Görüşürüz.